Selamlar. Üsküdar'dayız. Gördüğünüz gibi dolunay var ama biraz bulanık görünüyor. Gerçekten çok güzel bir hava var. Hafif serin. Sessiz sakin. Bir akşam vakti. İnsanlar sahilde geziyor. Ailesiyle gelip yemek falan yiyorlar. Başka uğraşları olanlar da var. Tabii dünyanın her köşesinde farklı konularda çalışan, uğraşan bir sürü insan var. Çok zorluk yaşayanlar da var. Çok keyifli yaşayanlar da var. Ama biz orta yolda gitmeliyiz. Gerçekten dosdoğru yaşamalıyız. Lafla sözle değil. Fiiliyatta, amelde. Bunlar önemli konular. Bizi her an gören Yüce Allah'ın rızasına ulaşmak için bunları yapmalıyız. Birileri için değil. İnsanlar bazı konuları karıştırıyor ne yazık ki. Şemsi Paşa Camii, Dolunay. Gördüğünüz gibi Marmara'ya doğru gidiyoruz. Şu an şurada şey görünüyor. Minareler. Valide-i Cedid Camii orası. Marmaray'ın arkası hemen. Boğaz Köprüsü yine uzakta görünüyor. Ayaklarını görebiliriz. Anadolu yakası tarafını. Bu şekilde. Zamanımızın değerini çok iyi bilelim. Gerçekten. O kadar hızlı geçiyor ki. Ve bulamayız. Bunu hep söyleyeceğiz. Bir yıl geçse de, 10 yıl geçse de söyleyeceğiz. Çünkü önemli. Hem de aşırı önemli. Üsküdar Marmaray. Dolunay ve devam ediyoruz. Umarız herkes zamanın değerini bilir. Adım adım sona yaklaşıyoruz. Aleyhimize işlememesi için şu yürüyüşümüz dahi hak yolda olmalı diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.